Bu şirketlerin de en tepesinde bir patron var. Aşağıya doğru da bir sürü title yaratılıyor. Bunu biz mi yaratıyoruz? Bakın Sümer tabletlerinde şöyle bir hikaye var. Bu Anunnakiler var ya oğlum. Kafanızı çorba edeyim. Anunnakiler var Nibiru gezegeninden. Gelip buradan altın çıkaracaklar. Geliyorlar önce. Bunların yanında da İgigiler var. İgigi. Tamam mı? Sümer tabletleri diyor. Ben buna inanıyorum, ben buna inandım diye anlatmıyorum. Orada yazan hikayeyi anlatıyorum size. Yazılanların tercümesi doğru. Ulan bir de uzaylı Anu var. Anu da bunların kralı. Tamam mı? O da 500-600 bin sene yaşıyor. Bunlar da öyle. Bu İgigiler de Nibiru'da, fakat Nibiru'nun alt şeyi yani kast sistemi. Hintli mi lan bu Nibiru'lar bak. Bu İgigiler de bunların kölesi gibi. Yani ulan yavşak uzaylılar. Bu kadar uzaylı olmuşsun. Uzay gemisi uçuruyorsun oradan oraya, oradan oraya. Kölelik var lan. Zaten Sümer tabletlerine göre bizim bu sistemi de Sümerliler bunun üzerine kurmuşlar diyor. Yersen ya da inanırsan. Anlatacağım. Kalın mantıklı mı değil mi? İgigiler var. İgigilerle geliyorlar. Önce İgigiler çıkarıyor altını. Sonra bakıyorlar insana benzer bir şey var. Bunu alıp biraz böyle modifiye ediyorlar. Orasını burasını düzeltiyorlar. Biraz böyle zeka veriyorlar az bir şey. Kromozomlarıyla oynuyorlar. Sümer tabletlerinde yazılanı anlatıyorum buraya. İnsanları kullanıyorlar. Aa diyorlar şahane. İgigiler de diyor ki oh diyor götü kurtardık diyor. Bu insan yavşakları çıkarsın diyor. Biz diyor götümüzün üstünde oturalım diyor. Bak hiyerarşi kurulmaya başladı. Anu var. Anunnakiler var bir altta. Onun altında İgigiler var. En altta kim var? Biz varız lan. Oğlum biz köle doğmuşuz lan. Yani köle doğmuşuz. Al bu Anunnaki modelini bizim şirket modelinin yanına koy. Bir de patron var. Patronun altında İgigiler var. İgigiler kim? İşte şirketin büyüklüğüne göre genel müdür, genel müdür yardımcısı, direktörler. Tamam mı? Ya da daha küçük şirketse müdürler. Bunlar İgigi. Onun altında kim var? İnsanlar var. Burada da çalışanlar var. Ya ta oradan buraya kadar aslında devletler de böyle yönetiliyorlar. Nasıl ama? Benzerlik var. Ben bunu size söylüyorum. İnanın, inanmayın.